ICT Medya TV'den günaydın. Bugün 29 Ağustos, haftanın ilk günü pazartesi. Ben Aybike Pehlivan, sabah gündemiyle sizlerleyiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, AK Parti Yüz Yüze 100 Gün programı kapsamında Başakşehir Teşkilat toplantısına katılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Tulu Porselen Fabrikası açılış törenine, Ankara, Afyonkarahisar, İzmir Yüksek Hızlı Tren Üst Yapı Temel Atma Töreni'ne katılacak. Çekya Sanayi Bakanı Josef Sikela, artan enerji fiyatları nedeniyle Avrupa Birliği üyesi ülkelerin enerji bakanlarını en kısa sürede olağanüstü toplantıya çağıracağını duyurdu. Almanya'da gelecek yıl için referans enerji fiyatı 800 avroya ulaşarak geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla 10 kat arttı. Fransa'da ise bu miktar 1000 avronun üzerine çıktı. Birleşik Krallık Enerji Otoritesi Ofgem, ülkedeki hanelerde elektrik ve doğalgaz fiyatlarının Ekim ayından itibaren %80 artacağını açıkladı. İran Ekonomi Bakanı İhsan Handuzi, ülkenin petrol gelirlerinin geçen yıla oranla son 5 ay içinde 5 kat arttığını açıkladı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikaları Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, İran'la nükleer anlaşma sürecine doğru çoğu ülkenin onay verdiğini, yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nin yanıtını beklediklerini söyledi. Anlaşmanın onaylanması durumunda İran'a uygulanan yaptırımların kaldırılması planlanıyor. Moderna, mRNA aşı teknolojisini kopyalayıp patent ihlali yaptıklarını belirterek Pfizer ve BioNTech'e tazminat talebiyle Amerika Birleşik Devletleri'de ve Almanya'da dava açtı. Pfizer ise şirketin henüz incelenmediğini ve aşıyı kendi mRNA teknolojisiyle yaptıkları için bu duruma şaşırdıklarını belirtti. Apple CEO'su Tim Cook, şirketin herhangi bir dünya kaynağı kullanmadan çevre dostu ürünler üretme hedefinin bir parçası olarak atık ve geri dönüştürülmüş ürünlerden akıllı telefon üretmeyi planladığını açıkladı. Buna göre Apple 2030'a kadar tedarik zinciri ve tüketicilerin kullandığı ürünler de dahil olmak üzere karbon nötr olmayı ve yeryüzü kaynaklarını kullanmadan üretim yapmayı amaçlıyor. Google, geliştiricilerin uygulamalarının hem Android hem cihazlarda hem de Android olmayan cihazlarda çalışması için gerekli olan araçları içeren yeni bir cihazlar arası yazılım geliştirme kitini piyasaya sürdü. Sabah gündemiyle sizlerleydik. Gün özetinde görüşünceye dek iyi bir gün geçirmeniz dileğimizle. Hoşça kalın.